Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler T R oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomda dostlar şu an ekranda görmüş olduğunuz Varsaytlar, Vixenler, havada uçuş diyormuşum. Üzerimde iki G B var dostlar. Normalde hep bir şeyler böyle kırıyoruz, spin atıyoruz falan ya. Bu sefer yanlamayacağız abi, drift yapmayacağız. Bu sefer de upgrade denemesi yapacağım dostlar. iki G B'ye, daha doğrusu tam iki G B de demeyelim. Ee, konuşurken başlayalım. Bu arada videoyu dört Nisan itibariyle çekiyoruz. Şuradan e, ilk olarak bir beş tane çekeyim ben itemleri. beş tane Varsayt, beş tane Vixen falan alacağım. Bir alayım. Ondan sonra basmaya başlayacağız. Abi şimdi ne varsa doldurdum. beş tane Varsayt, beş tane Vixen, altı tane de Earthshaker aldım. elli sekiz tane S C'miz var. on altı tane de şunu aldım. Dandikten yani artı direkt önce şunla ikiye atacağım. Genelde geçiyor bununla. Hepsini bununla iki yaptıktan sonra inşallah arada yanan olmaz. Sonra bir üç yapacağım. dört yapacağım. Ondan sonra beşe geçerken görüşeceğiz. Şimdi kankalar dörtlere geçtik. Aradan iki üç tanesi yandı galiba. üç tane mi yaktık? Herhalde üç tane yaktık. Şimdi buradan hedefimiz en kötü dört tane artı yedi abi. Hangisinin geldiği çok önemli değil. Ama tabii Vixen ya da Varsayt gelirse çok tatlı olur. Yalnız en kötü dört tane abi. Hedef. Hedef bu. Burada hani harcadığımız şu an iki G B'ye yakın. Yani otuz yedi M var ama muhtemelen bir on altı on yedi M'lik daha veya yirmi M'lik daha S C çekme durumumuz olabilir. Çünkü e, daha yani şu S C'ler yetmeyecek muhtemelen. Gerçi bilmiyorum, yetebilir ama siz buna aha doldu diyor. Çüş diyor. Fazla bastın. Kodu bir doğrula diyor. Sen bot musun gerçek misin diyor. on dört dört nerede lan? üç nerede? Hı. Yanacak lan bu. Bu kod geldikten sonra bastım. Genelde yanıyor. Aha yanmadı. Demek ki totemde terslik var. Burada e, biraz da hani bu upgrade'deki bu göstermeye çalıştığım dostlar, çanta böyle çok büyük bir çanta değil. Yani tutup da elli G B'lik yüz G B'lik upgrade değil. Ufak bütçelerle bir şeyler yapabilir miyim diye merak eden dostlar, soran dostlar oluyor. Onlara biraz böyle ışık tutmak deniyoruz. Bakalım, ben de e, hani çok fazla upgrade deneyen biri değilim. Geçer mi geçmez mi? Göreceğiz. Yani şu an böyle çatır çatır yakmaya <laughs> devam ederse şunu atayım lan. Üst üste yaktık. Dur bakayım. Burayı artı altı olsun. Atalım bunu. Eğer ki buradan üç tane yedi alırsak alamıyoruz. <laughs> üç tane yedi alırsak dostlar. Abi şunu direkt atayım. Bu seriye girdi. Bug'a başladı. Üst üste üç tane mi yaktık? dört tane yaktık. Haydi geçmiş olsun. Upgrade'i bitiriyoruz. Güle güle deyip <laughs> gidiyormuşum. Abi şimdi buradan Zarar etmemek için minimum üç tane çıkar. iki tane çıkartırsak kafa kafaya. üç tane çıkartırsak kâra geçeriz. Ama gönül dört tane istiyor. Tabii gönüle verir mi dört taneyi bilmiyorum. Bunu biraz sonra yaklaşık olarak üç dört dakika sonunda hep beraber göreceğiz dostlar. Alır mıyız? Baş mı alırız? Yoksa kâr mı ederiz bilmiyorum. Şunları da arada yakmalık niyetini aldım aslında. Earthshaker'ları. Ama tabii geçerse de kırk beş elli milyon onun da fiyatı var. Yani fena mı değil. Ark Sword da yine otuz beş kırk milyon ediyor. Yani şu an aslında çantadakilerin hepsi işe yarayabilir diyebilirim. Hadi bakalım oğlum. Sen artı altı ol bak, az önce yaktın. Terbiyesizlik yapma. Artı altı lazım ki yediye geçmek için şansımız olsun. Bu olur kesin. En düşüyor ya fiyat olarak. Earthshaker reisimiz de geldi. Aynı totem şuradan atayım bir tane daha. Bu da artı altı olsun. üç tane altı olsun, yediye geçirelim. Tamam. üç tanesi geldiğine göre bir tane yedi çıkartma şansımız sanki o üçünden var gibi. Evet. Evet. Dur lan, devam. Seriyi bozmadan devam edeyim. Hepsini bir basalım. Kalanlardan da iki tane ya da üç tane artı altı alırsam çok tatlı olacak ama bak seriyi bozmayayım diyorum da araya bir tane. Bu da yanarsa atacağım abi. Geldi. O zaman şöyle bir iki üç preview çıtırt. Kanka sen de artı altı ol. Vixen'in üç tane artı altısı işime yarar derken sağ olsun beni kırmadı, yaktı. <laughs> Teşekkür ediyorum. Demirci Bey merhabalar kardeş. üç tane, bir tane de o var, dört tane. Bir de bu oldu beş tane. Abi bize yani biz dört tane dedik ama iki tane verir de zararı kurtarırsa iyiye döndü iş şu an. üç tane de alırsak mükemmel olacak. Şimdi gelelim fasulyenin nimetlerine. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Aga altı tane artı altımız oldu. Şu an burayı satsak bile aslında zararda değiliz. Onu söyleyeyim dostlar. Yani Vixen'leri, Varsayt'ları satsak geri bize en kötü iki G B civarında döner. Şunlarla birlikte, Earthshaker'larla birlikte. Ama gerek yok diyoruz. Çünkü biz burada yedi deniyoruz. üç tane daha şuradan Epic S C alayım. Ondan sonra iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. İyi lan, tam da yetiyor. Üstümüzdeki weapon şartlar tam yetiyor. Şunu şöyle koyalım. Şunu şöyle koyalım. Şunu da şöyle koyalım. Şimdi ilkten yediyi versin şunu. elli milyonumuzu alalım. Ondan sonra kalanlardan onu vermedi. Tamam. Teşekkür ediyorum. O zaman Vixen'i vereceğim. Yani ikinci sırada Vixen var. Şöyle koyayım. Şöyle koyayım. Ters değiştirelim. Şekli değiştirelim. Bundan yetmiş beş seksen M gelir. Bu daha tatlı olur. Ver koçum. İlk yedimizi şurada yaz. Yaz canım benim. E beni atlattırma oğlum bak. dört tane kaldı. yedi lazım. Direkt atacağım bunu. Totem matem yok abi. <laughs> Versin bunu yedi. kırk beş milyon geldi. kırk beş elli. Bir tane yedimiz çıktı. Tamam ama bu kurtarmaz. Aynı hurafeyi şunda da uygulayacağım. Basma. Direkt sal. Bu da yedi gelirse zararımız yok.
Oğlum manyak mısın? Earthshaker değil. Vixen veyahut da Varsayt yedi yapman lazım. Neyse bu ikisini yedi yapacak abi. Kulağıma fısıldadı. Şunu şuraya atıyorum. Şunu şuraya atıyorum. Şunu da şöyle yapıyorum. Ver koçum. Bununla birlikte zararı kurtarıyoruz. Hadi bakalım. Zarar değil. Yani ana sermayeye dönüyoruz. Tamam. yetmiş beş, kırk beş daha yüz otuz üstümüzde de öyle. Kardeş sen de yedi geliyorsun. Ben tatlı tatlı yoluma bakıyorum. Zararsız kapatmanın vermiş olduğu mutlulukla videoyu sonlandırıyorum. Hadi bakayım yedi koçum benim. Çıtırt. Burada ekrana Korece bir yazı gelecek. <laughs> Evet dostlar. Upgrade'de para katlanıyor mu katlanmıyor mu merak eden dostlar için. Şimdi Vixen'imi şöyle buying fiyatına bakayım. Ee, düz Vixen'in buying'de en ucuzu ya en yükseği yetmiş M altı yüz K. yetmiş M'den buying'i var. Ee, aynı şekilde yine şu Earthshaker'ın da şöyle göstereyim. kırk beşten de bu var. Yani baktığımız zaman yüz yirmi, yüz yirmi, yüz yirmi beş M falan diyebiliriz. yüz otuz M diyebiliriz ikisine. otuz da üstümüzde var. yüz altmış yani bir otuz kırk M zarar aslında baktığımızda. Bu şekilde denemek isteyen varsa denesin abi. Upgrade'in durumu. Bir tane daha gelseydi kara geçerdik. Güzel olurdu. Gelmedi. Ben biraz tabii beklemedim. Araya hani yakmalık tabiriyle bir şeyler atmak isterseniz atabilirsiniz. Size kalmış. Bir sonraki denememde kara geçmek ümidiyle diyorum. Bu videoda olmadı. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorum bırakmayı unutmayın. Ayrıca katıl veya süper teşekkürü de kullanabilirsiniz dostlar. Yine ek olarak videoları beğendiğiniz zaman e, videoyu like attıktan sonra altta böyle hype diye bir şey görürseniz ona da hype'a da tıklayıp ücretsiz olanı var. Ücretli hype'lama durumu da var. Hangisini istiyorsanız hype'ladığınız zaman video daha da öne çıkıyor. Başka hiç alakası olmayan kişiler de videoyu görebiliyor. Hype'ı görürseniz ona da ücretsiz olanına en azından basın dostlar. Kendinize iyi bakın.